Şu yandaki büyük maket var. Şimdi hem şey yukarıda bir tane daha gelsin de oradan bir kendi paylaştı.
Şu andaki en büyük hedefimiz iki bin yirmi üç için e, milli helikopterimiz Gökbey'in bizim e, yerli ve milli e, T S bin dört yüz motorumuzla yerden e, kalkması, uçması, gökyüzüyle buluşması olacak inşallah. E, bunun yanında e, diğer bir e, hedefimiz de e, Türkiye'nin en büyük e, motoru, Türkiye'de tasarlanmış, geliştirilmiş en büyük motor dediğimiz T F altı binin e, ilk e, çalıştırmasının yapılması. İnşallah onun için de var gücümüzle çalışıyoruz bu yıl içinde onu yapmak için. T S bin dört yüz e, turboşaft motorumuz e, e, şey normal proje takvimine göre biraz da hatta erken giderek e, uçma, insanlı uçuş olgunluğu, olgunluğuna ulaşmış ilk iki motorumuzu aslında Onu da söyleyeyim. Mart sonu itibariyle vereceğiz inşallah. Şu an şimdilik bir şey gözükmüyor. Yani şuradan iki hafta kaldı diyelim. Bu iki motorumuz tabi biliyorsunuz daha önce T A İ'ye biz motor teslim etmiştik. Bu daha çok entegrasyon çalışmalarını başlatmak içindi. Tabii biz bu arada motoru olgunlaştırmaya ve insan taşıyacak olgunluğa, insanla uçuş yapabilecek olgunluğa getirmek için var gücümüzle çalıştık. Ve motorumuzu bin beş yüz yetmiş iki beygire kadar çıkardık. Motoru aslında maksimum o devrin üstüne de çıkardık. Yani biraz da güvenlik şeyi olarak yani yüzde yüz devrin üstünde de çalıştırdık. Allah'a şükür herhangi ciddi bir sorunla da karşılaşmadık. Artık motorumuzun insanlı uçuş için hazır olduğunu düşünüyoruz. Aslında e, e, tabii uçuşa izin verecek olan, karar verecek olan e, asıl kurum e, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi T A İ. E, onlarla koordineli çalışıyoruz ve uçuş güvenliği ile ilgili bir komite var. O komitenin işte Mart sonundaki toplantısını bekliyoruz. Şu andaki e, bize T A İ tarafından motorun teslim edilmeden önce insanlı uçuş öncesi yapılması istenen testlerin hemen hemen hepsini tamamladık sayılır. Ee, arada biraz daha süremiz olduğu için ilave bazı testler daha çalıştırıyoruz motorları ama şu anda e, bir sıkıntımız yok. E, bu T A İ, bu uçuşa e, izin verecek insanlı uçuş için Uçuş Güvenliği Komitesi'nin kararını bekliyoruz. Bir aksilik olmazsa inşallah Mart sonunda e, insanlı uçuş için ilk iki motorumuzu vereceğiz. T A İ de artık e, umuyoruz çok hızlı bir şekilde, çünkü entegrasyonun ciddi bir kısmını yapmışlardı zaten. Bu motorları takıp e, ilk insanlı uçuşu e, bu yılın içinde birkaç ay içinde görürüz diye umuyoruz inşallah.
İnşallah efendim.
E, ilk defa olarak e, otuz bin e, irtifa seviyesini aşarak bir rekor kırmışlardı. E, e, bu konuyla pek e, teknik olarak şey olmayan arkadaşlarımız için pistonlu motorların yüksek irtifada, yani ciddi yüksek irtifalarda uçması e, türbinli motorlara göre, jet motorlarına göre daha zor. Dünyada otuz bin feet'in üstüne çıkan pistonlu motor bildiğim yok. E, ama bizim motorumuz Allah'a şükür otuz bin feet'in üstüne çıktı. E, gelinen son noktada şu anda Aksungur'la e, irtifa testlerine, uçuş testlerine devam ediyoruz. Şu ana kadar e, uçuş güvenliği etkileyecek büyük hiçbir şey çıkmadı, bulmadık. Tabii ki e, ufak tefek o motorun olgunlaşma aşamasında çıkan şeyleri, özellikle yüksek irtifada uzun saatler uçmaya bağlı e, şeyleri bulup onları düzeltiyoruz ve e, motor olgunlaşma sürecinde devam ediyor. Hedefimiz inşallah e, bu yılın ilk yarısında bu olgunlaştırma test sürecini tamamlayıp artık Aksungur'da da seri imalatta e, uçmasını sağlamak.
Pistonlu motorlar, İHA motorlarında bu konuda yüksek irtifa yetenekleri konusunda dünyada bir numarayız. Bu P D yüz yetmişin kullanıldığı her yerde kullanılabilecek gibi, yani direkt birebir sığacak şekilde tasarladık. Kiloda da çok ciddi bir farkı yok. Bir sekiz on kilo farkı var. Ama güç tabii ki biri yüz yetmiş beygir, biri iki yüz yirmi beş beygir. Onu artık e, Baykar olsun, TEI olsun, e, onlar karar verecekler. Yani şu anda e, yurt dışından, uzak doğudan ciddi bir talep var. E, pazarlık ediyoruz e, ama daha şey yapmadık. Yani e, şöyle söyleyeyim, birinci önceliğimiz milli ihtiyaçlar. Yani şu anda üretebildiğimiz kadar üretiyoruz seri imalatta. Ee, ama tabii ki yurt dışı ihracat potansiyeline de bakıyoruz şu an.